bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş, aslında çok eski bir firma. Ee, kurulduğundan itibaren de e, özellikle bitki yetiştiriciliğinde yoğun bir çalışma içerisinde. Tabii geldiğimiz e, dönemi düşündüğümüzde de çok e, değişiklikler e, yol aldı. Bunların da başında özellikle iki binli yıllardan itibaren e, Amerika'dan ithal özel ürünleri getirmeye başladık. E, bunda da amacımız e, ülke tarımına, e, özellikle topraklarımıza faydalı olacağını düşündüğümüz organomineral tabanlı özel ürünler. E, tabii o gün bugün e, halen o ürünlerin çalışmaları devam ediyor. E, ülkemizin birçok noktasında da e, bu ürünlerin çalışmalarını yaptık. E, gerek meyvecilikte gerek tarla bitkilerinde. E, sonuçlarında çok güzel geri dönüşlerini de aldık. Bu da tabii e, çıktığımız yolda bizi e, çok mutlu etti. Tabii tarım her gün gelişen bir süreç. E, teknoloji nasıl gelişiyorsa aslında e, gübre sektöründe de teknoloji hızla gelişiyor. Biz de bunu e, ülke topraklarına ve e, üreticilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. E,
Şimdi ben bu noktada bir şey söylemek istiyorum Hayati Bey. Hani insanın beslenmesi çok önemli. Hayvanın beslenmesi çok önemli. Ancak burada her iki canlı grubunu da besleyen bir toprak grubu var. Yani ondan dolayı o topraktan alınacak her türlü ürünün kalitesi insan sağlığıyla aslında birebir ilgili. Yani bugün aslında gübreyi de konuşabiliriz ama ben e, bu ürünlerin insan sağlığı üzerinde yediğimiz e, gıdalara olan etkisini ben sizlere sormak istiyorum. Hani e, o ürünleri bu gübrelerle besliyorsunuz. Nasıl sonuçlar alıyorsunuz?
aslında e, güzel bir noktaya değindiniz. Bizim e, zaten ürünlerimiz toprakla buluştuğu andan aslında bir yerde toprak ıslah sürecini biz başlatmış oluyoruz. Şimdi e, hepimiz ziraatla uğraşıyoruz ama üzerinde yürüyüp geçtiğimiz toprağa hiçbir zaman e, yeterli bir değeri vermiyoruz. Onu bir cansız bir materyal gibi görüyoruz. Ama baktığımızda orada müthiş bir dünya var, canlı bir dünya var ve giderek de yıpranıyor ve e, değeri düşüyor. İşte biz de yaptığımız bu çalışmalarla oradaki mikrobiyal faunayı tekrar harekete geçirelim, toprağımıza tekrar bir canlılık kazandıralım gibi bir amaçla yola çıktık. E, bu amacımızda da yoğun bir şekilde devam ediyoruz. E, mottomuz temiz hava, temiz su. E, sağlıklı nesiller için de e, temiz hava diyoruz. Yani
Sağlıklı topraklar diyorsunuz, sağlıklı ürünler.
sağlıklı ürünler. Hani e, tabii üretim yaparken tüketiciyi de düşünmek bizim için bir olmazsa olmazımız. Baktığımızda Üretilen ürünlerin topraktan kaldırdığı besinler mevcut. E, toprağın yapısı neyse aslında yediğiniz gıda da odur. O yüzden toprağı sağlıklı tutacak uygulamalar yaparsak bizim e, tükettiğimiz gıdalar da o derece temiz ve ari olacak.
Evet.
E, bu da aslında zincirin bir halkası gibi insan sağlığı açısından, çevre sağlığı açısından, daha doğrusu yaşayan bütün canlılar açısından bir olumlu bir süreci de başlatmış olacak.
Ee, Hayati Bey, müsaade ederseniz burada bir örnek vermek istiyorum izleyicilerimize. Mesela uzun yıllar evvelinde büyüklerimiz çok iyi bilirler. Küçükbaş e, hayvancılıkta o eti ve sütü kokmazdı. Ama bir süredir, uzunca bir süredir kokmaya başladı. İşte bunun nedeni, temel nedeni aslında o hayvanların beslenmesiydi. Şimdi e, hani sektör dışından örnek vermek istedim. Aynı nokta tarımda da var. Peki e, bu kimyasalları verirken efendim, bunları, bu ürünleri verirken e, toprak analizi, bunların sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şirket olarak zaten bizim bakış açımız böyle. Ee, özellikle
Çünkü çok özür diliyorum. Yani her bir ürün, şimdi diyorlar ya çiftçi çok gübre atıyor, çok gübre atıyor. Ya ucuz bir şey değil ki. Neye göre çok atıyor? Ucuz bir şey değil. Ha, bilinçsizce atan da vardır ama burada işte sizin gibi firmalar, teknik destekler çok önemli diye düşünüyorum. Buyurun.
e, kesinlikle zaten bizim şirket e, profilimizde bu var. Bizim bakış açımız bu. Yani e, biz bir işletme ya da üretici bizim de yola çıkacaksa diyoruz ki toprak analizi yaptırdın mı? Bizim bakışımız bu. Toprak analizini yaptırdıktan sonraki süreçte e, devam eden ekilişini yaptıysa, dikimini yaptıysa diyoruz ki sezon içinde e, biz programını hazırladık, uygulamalarımızı yapıyoruz ama yaprak analizleri de yapalım. Niye? E, sonuçta e, uygula, yaptığımız uygulamaların bir yansımasını e, görmemiz gerekiyor. Doğru yolda mıyız? E, yanlışlar var mı? Eksik var mı? Fazla var mı? Yorumlarını yapıp devam ediyoruz. Yani toprak boş bir kutu değil. E, bütün bitki besleme elementleri orada mevcut. Ama olumsuz koşullar da var tabii. P H gibi, kireç gibi ya da organik maddenin yetersizliği gibi. Biz tüm bunları tespit ettikten sonra o bitkinin ihtiyacı neyse, ne kadarsa onu uygulamaya çalışıyoruz. Yani hem toprağa hakkımız geçmesin hem de e, bitkinin bize hakkı geçmesin. Sonuçta üretici en uygun maliyetle en iyi ürün üretecekse tüm bu kriterleri dikkate almak zorunda. E, eğer ki gereksiz bir elementi toprağa veriyorsa e, zaten boşuna harcadığı bir masraf demek bu.
Ama bir taraftan da e, masraf etti ama karşılığını gene alamayacak. Niye? Gereksiz olanı verdi. Ben eksik olanı tamamlayamadım gibi.
Yani burada fazlalığa dikkat, fazlalığa dikkat çekip azı da kontrol altına almak, bunlar bunlar çok önemli. Ya ben o yüzden bu toprak su analizini çok önemsiyorum. Lisedeyken stajda yapmıştım toprak suda. Hakikaten o toprakların analizi yapılarak, hani şimdi bunlar hep e, ithal ürünlerle ortaya, ithal ham maddelerle ortaya çıkan ürünler hakikaten e, ülke ekonomisi açısından da önemli.
Yani dediğiniz konu çok önemli. Hani biz bu analiz konularını çok dikkate alıyoruz. Evet. Çünkü her bölgenin bir kendine has bir karakteri var. Toprağın karakteri var. Eksik olanı tamamlayıp bitkinin ihtiyacı olanı vererek e, daha az kimyasalla en azından bitkileri buluşturmuş oluyoruz. Toprağımızı buluşturmuş oluyoruz. E, hep söylediğimiz gibi bu da sonuçta insan sağlığı, çevre sağlığında dikkate aldığımız önemli bir nokta. E, artı verimlilik için de çok önemli bir nokta. Yani daha çok verdiğinizde daha çok geriye dönüş olmuyor ya da daha çok ürün almış olmuyorsunuz. Doğru zamanda doğru gübreyi, doğru dozda, doğru yöntemle verdiğinizde size geri dönüş olacak. Dolayısıyla biz bu dört doğruyu çok önemsiyoruz. Bir, e, üreticilerimizle lanse etmeye çalışıyoruz. E, organiği eksikse organiği tamamlamaya çalışıyoruz. Azotu eksikse azotunu vermeye çalışıyoruz. Yani gereksiz olan hiçbir şeyi vermek e, bizim için bir avantaj olmuyor.
Ben o noktada şöyle düşünüyorum Hayati Bey, hani e, işleri biraz bilimsel yapmak lazım. Komşu yaptı diye biz de yapmaktan öte, hani olayı iyice analizini, mesela bir doktora gittiğiniz zaman ne yapıyor? Kan tahlilleri, röntgen filmleri, öyle kafadan ya sende bu eksiktir, senin köyünde şunu görmüştüm ben deyip de yürünmüyor. Bu önemli bir nokta. Ha, siz de bu şekilde çalışıyorsanız bu önemli. Nihayetinde siz de bir tüketicisiniz. Sizin verdiğiniz ürün değil de başka bir firmanın verdiği ürünle zararlı bir hale gelmiş olan bir e, üretimi siz de yemek istemezsiniz, çocuklarınıza da yedirmek istemezsiniz.
Kendimizin yiyemeyeceği bir ürünü bir başkasının yemesi bizim için vicdanen de bir sorumluluk. Evet. O yüzden hem kişisel olarak hem firmam olarak bu bizim en titiz olduğumuz noktalardan bir tanesi.
Peki Hayati Bey, röportajımızın sonuna geldik. Ben <clears throat> izleyicilerimiz için son sözlerinizi de almak isterim.
Ee, özellikle şunu söyleyeyim. E, alanında düzgün çalışan, güzel çalışan, bu tarz noktalarda e, hizmet veren firmalarda destek vermeleri gerekiyor. E, sorgulamaları gerekiyor, araştırmaları gerekiyor. Hani e, bizim bir yanlışımız varsa onların eleştirmeleri ve bizi doğru yöne yönlendirmeleri gerekiyor. Ha, bizim gibi düşünen e, çokça insan var mutlaka. Ama bu noktada e, dışarının bize bakışı çok önemli. Bizim o do, yo, bu çizdiğimiz yoldan çıkmamamız adına.
E, biz kendi adımıza elimizden geleni yapıyoruz. E, sadece e, bu işin pazarlama boyutu değil, insan sağlığı, çevre sağlığı, toprak sağlığı en önemli noktamız orası zaten, çıkış noktamız. Onlar dikkate alarak yürümeye e, devam ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Firmanın sloganı da çok hoşuma gitti sevgili izleyiciler. Temiz hava, temiz su, sağlıklı yaşam için sağlıklı topraklar diyorlar. Biz de efendim katılıyoruz bu noktaya. Önemli. Toprağın Hekimleri röportajlarında görüşmek, buluşmak üzere.